Selamın aleyküm. Ne oldu? Düzeldi mi ses? Ulan yayıncılığı unuttuk be. Harbi yayıncılığı unuttum. Az önce chat'e diyorum ki kaç bitrate veriyorduk. Aman ha. Merhaba abi. Aleykümselam. Oğlum benim chat'imin yeri meri hiçbir şey belli değil ya. Eko var. Sektir lan ne ekosu. Dün var ya 5 saat test ettim. Eko meko yok. Hafiften böyle şey verdim. Yankı verdim ki hani sesim daha düzgün çıksın diye. Düzeldi. <laughs> Siktirin lan dakika birden. Çok özledim. Bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeyim mi? Normalde böyle yayın falan ara verdiğim zaman hani oh moh diyorum özledim falan diyorum ama bir yandan dinleniyorum. Bu sefer harbi özledim ya. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir özledim ki. Dün böyle oturdum burada. Ay <laughs> çarptı. Dün gece oturdum böyle kara kara çete bakıyorum. Ulan diyorum. Nerede bunlar? Unutmuş da insanlar. Zayıflamışsın abi. Herhalde lan. Ne sandın bak. Görüyor musun? Bak bak. Biz boş durmuyoruz oğlum. Görüyor musun? Oğlum insan yayıncılığa ara verince kilo veriyor amına koyayım. İster istemez o kadar hareket o kadar hareket. Bir noktadan sonra zayıflıyorsun. Durmadım ki oğlum hiç. Aboneleri görüyor musun? Bam güm bam güm. Şimdi şeyin testini yaparız dur. Bekle. Esvet ne diyor lan? Yankısı o. Esvet yankısı olmuş. Herhalde oğlum. Ne diyor? Kendisi bir garip melek. Bak gördün mü? Boğazım dinlenmiş. 10 gün yayın yapmayınca rahatlamış boğazım. Ne yapıyorsunuz? Nasıl olmuş arkası? Şşş. Dur lan dur. Bekle. Kamerayı kapattım. Yine kapattım. Kendisi bir garip melek. Oğlum bu yalnız küçük şu an ya. Biraz daha büyüteyim. Nasıl? Oh! İlk mı? Kaç? Biri benim kaçak şeyi kullanmış amına koyayım. Doğalgazı kullan. Bu mümkün değil ya.
Neyse. Dur ona bulanık mı? Arkası blurlu oğlum, ne bulanık? O İgdaş Klaf, o bir baksana sizin. Ne o? Neyse konuşuruz onu ayrı. Abi arka bulanık. <laughs> Oğlum arkası bilhassa bulanık. Blur var, blur. DSLR'ın olayı o zaten. Amına koyayım 1,5 yıldır arkası bulanık yani. Bunu şu an mı fark ettiniz? Al. Burası ister istemez bulanık çünkü ya uzak mesafen yürüyeyim diye göstereyim diye şey yaptım. Ay ulan özlemişim yayın yapmayı be. Ekrandaki sinek kim? Bilmem, kendininkini mi gördün? Aboneme laf at. Başka bir şey mi demek istedin acaba ya? Ben laf koydum ama eğer hani kötü niyetle yazmadıysan şey yapma, üstüne alınma. Oğlum bak 10 gündür dinlenmiş bir beyinle karşı karşıya. Dinlenmek dedim hani yoruldum tabii ama hani yayın olarak dinlendim ya. Hani böyle tak tak. Böyle lafı koyduğun gibi reaksiyonu alırsın. O ne demiş lan öyle? İlk ve son insanların kurtarıcısı, yüce mükemmel doğunun ve batının fatihi, kuzen ve güneyin koruyucusu, pleblerin gözdesi, Mareşal ilk halife, kudretli orgeneral Tuğkan, tüm fantastik herkesin sevgilisi Tuğkan abim hoş geldin. Eyvallah kardeşim. Kupa hoş. Dün aldım. Bak kupanın güzelliğine bak, görüyor musun? Farklı versiyonunu da aldım. Şimdi bu arka plan daha bitmedi. Bu hiçbir şey yapamadım. Bir tek kaplama yaptım. Hatta size dur ışık da açayım. Bu aydınlık kullanmak istediğimiz zaman böyle yaparız ama ben karartıyorum ki şey olsun. Böyle daha ön planda durayım diye. Dün birkaç deneme yaptık. Herkes geldi. En iyi şekliyle bu oldu. Bu arada yan oturuyorum. Normalde kameranın açısını biraz değiştirdim. Çok sinirim bozuluyor. Önde yan amına koyayım. Sinirim bozuluyor. Eskiden her bir metre yükselttiğimde 4 kilo azalıyordum ya. <laughs> Şimdi aşağı indirdim. Kameraya bakamıyorum. Çok utanıyorum. Siktir edin. Alışırız. Bu ışıkları falan açmayacağım tabii. Normalde şu yerdeki ambiyans aydınlatmalarını istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Daha hueleri de takmadım. Kaloriferin tipi çok çirkin duruyordu. Oraya depresyon battaniyesini koydum.
Onun dışında işte Airsoft'lar orada, Cengiz burada, logo orada, daha hiçbir şey yok. İdare edin. Hayırlı olsun abi. Eyvallah arkadaşlar. Neyse çok şükür. Çok şükür atlattım. Yani o kadar ani. Bu ne lan bam güm bam güm. Artık abonelerin veya diğer alertlerin sesini duyabiliyorum. Bana donate atan, bana bit atan, bana host atan her ne bok, hatta birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl kim neyi değiştiriyorsa, kim neyi yeniliyorsa artık duyuyorum. Şu an mesela Pataküte 12 ay üstü abonelerin geldiğini görüyorum. Onu baştan bir söyleyeyim. Başka da bir bok yapmadım. Şurada ufak bir mutfağım var zaten biliyorsunuz. Ondan sonra küçük bir de tuvaletim var. Burada yaşayacağım. Langırt var. Langırtı arkaya koyamadım. Çirkin durur diye. Kara kara düşünüyorum ne yapacağım diye. 3 güne kapatırsın abi. Yok lan alışırım. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Yani birileri bir şey yolluyor. Reaksiyon istiyor. Sen dünyadan haberin yok. Streamlabs'ten bakıyorsun orada birikmiş 5 saat geçmiş. O benim çok canımı sıkıyordu. Düzelttim onu. Luniz ne yapıyorsun kardeş? Evet abone sayısı düşmüş. Bayağı düşmüş. 4000 abone gitmiş şerefsizler. Alt tarafı 10 gün, alt tarafı 10 gün yoktum ya. 12.000'e düşmüş ya. Düşsün düşsün bir şey olmasın. O 12K'ya az diyorsun. Oğlum 12K'ya az demiyorum. Diyorum ki 4K düşmüş 10 günde. Bu normal bir rakam değil. Ev vlogu çekeceğim lan. Tamam çekeceğim size. Ev vlogu da çekeceğim. O da çekeyim mi buranın vlogunu? Ekipmanım yenilendi. Bak bir sürü şey geldi buraya. Alev bastı beni oğlum. Ben yayıncılık, stres. Garip bir şey oldu ya. Sanki böyle ilk defa sahneye çıkıyormuşum gibi. Çok garip. Sigarayı bıraktım. Çalışmıyor. Başka ne yenilikler var? <coughs> Bu ne amına? Harbi mi? Yok lan. Ya sigarayı bıraktım da bununla alışmaya çalışıyorum şu an. Şunlar hep elektronik sigara. <laughs> Heves ettim bizim Ahmetlerin falan elinde habire böyle nargile gibi pıtır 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 çekiyorlar, emcikliyorlar bütün gün. Ulan dedim sigara içiyor musunuz? Yok dediler. Bunu ne kadar içiyorsun? 24 saat. Dedim ben de öyle yapayım bari. En hızlı öldüren sigaralardan. Ya o da ayrı bir tartışma konusu oğlum. Yani elektronik sigara zararlı mı değil mi? Biri diyor ki işte piyasadaki sigara satışlarından dolayı kötüleniyor. Biri diyor ki hiçbir zararı yok falan. Onun manyakları var. Manyaklarına sorduğun zaman böyle sana kızarak bakıyor böyle. Elektronik sigara zararlı değil. Bence her türlü zararlı yani hepsi. Ciğerine bir şey çekiyorsun. İçmemek en güzeli. Aynen öyle. Değil mi Ahmet Gezmiş'im? Şimdi dur o tasarımları göstereceğim. Daha değiş... Biri bir 2500 lira atsın bak bir. <laughs> Yok atma sakın ha, gaza gelmeyin. Bunları yeni yeni değiştiriyoruz. Şimdi benim alttaki panel tasarımları yetişmedi. Küfür etmeyeceğim. Olsun. İnsanların işi gücü vardır. Küfür etmeden yetişmediğini bildireyim. Ama bunlar da yaklaşık 4,5... Ne 4,5 lan? Bir seneye yakındır. Yapılacak yapılacak <laughs> falan derken en sonunda bir son 6-7 günde yardırdık, yaptık. Burak yaptı. Panel düzeldi galiba. Oraya yeni tasarımlar geliyor şimdi. Ya böyle bir şeyleri değiştireyim dedim ya. Bıktım aynı şeyler aynı şeyler. Kafa olarak da değiştim oğlum artık. Kafa olarak ben artık eski karınca çiftliğiyim. Eski karınca çiftliği. Merhaba arkadaşlar, Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Artık küfürsüz bir takım videolarımı izleyebileceksiniz. O sebeple gönlüm çok rahat. Hani Tuğkan abi çok küfür ediyorsun sana falan diyenler varsa siktir git yarram aç karınca çiftliğimi izle oradan diyeceğim. Ona da laf söylerse de hep beraber etkinlik yapar. Özel davetiye yapıp döveriz. Gelir çünkü o kişi. O zaman Eightborn. Lan bir git Eightborn Eightborn. Bir kulağımın arkası kaldı artık, yeter ya. Hangisini yapayım oğlum? Karınca çiftliğim mi Eightborn mu? Ya koyun ortaya. Karınca çiftliğim mi Eightborn mu? Karınca çiftliğim Eightborn. Karınca çiftliğim daha az. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Biri bir şey inledi, dur. Bir dakika, bunu görmem lazım. Lanet olsun. Göstereyim mi size acaba şunları ya? Bak sağ altta gördüğünüz küçücük böyle bir sarı bir şey var ya. O yeni abone. 12. aya kadar Kimsonik bir görüntüsü var onun. O beni biraz rahatsız ediyor ama bakacağız ona. Bak görüyor musun bak? Nick bile sığmıyor.